Harun'u benden biliyor. Onun kafasından geçenleri benden daha iyi hiç kimse bilemez. Bak bu sessizliği hayra alamet değil Nasuh.
Ya kolay mı insanları böyle suçlamak? Hem niye senden bilsin ki?
Aramızdaki husumet yüzünden. Ondan intikam alacağımı sanıyor Harun'a zarar verip. Ama yemin ediyorum Nasuh, yemin ediyorum kılına dokunmadım Harun'un.
Biliyorum Ayşe, biliyorum. Üzülme sen. Ben buradayken kimse sana zarar veremez.
Ben kendi canımdan korkmuyorum Nasuh. Benim canımın bir kıymeti yok. Ama ben Hazar'a, Miran'a bir şey yapar diye korkuyorum.
Hazar'a Miran'a mı? Neden Hazar'a Miran'a bir şey yapsın ki? Yoksa Hazar'ın bizim oğlumuz olduğunu
Biliyorum. Kendi söyledi. Nasuh, yalvarırım. Bak ne yap et, Hazar'ı da Miran'ı da o kadından koru. Füsun boş durmayacak. Şimdi oğlu öldü, daha da tehlikeli hale geldi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.